Selamünaleyküm dostlar, ben Sabri. Bugün yine bir kutuyu açacağız hep beraber. Jelatini üzerinde uzun zamandır satın almayı düşünüyordum ama ya stok bulamıyordum ya da mağazaya gitmeye üşeniyordum. Bugün üşengeçliği bıraktım, gittim aldım. Honor Magic Pad iki sanırım kutu açılım videosu olarak Türkiye'de ilk olacağız. Umarım inceleme olarak da ilk oluruz. O zaman bir beğeni, yorum ve aboneliğinizi alırım diyelim ve kutuyu açmaya başlayalım. Ve herkesin merak ettiği kutu içerisinde neler geliyor. Çünkü Türkiye'deki kutular farklı olabiliyor yurt dışına göre. Dolayısıyla böyle bir video çekelim dedik. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şuradan bir çizik attım. Önce jelatini çıkardım ki kutunun etrafına şöyle güzelce bakabilelim. Aslına bakarsanız bu bir bundle paket. Şu şekilde gösterelim. Kutu içerisinden kutu çıkacak. O zaman bakalım nereden çekiliyormuş. Fark etmez sanırım. Evet. Klavyemiz beraberinde geliyor. Bu çok güzel. Burada da tabletimiz. Öncelikle tabii ki tableti kutudan çıkartmak istiyorum. Sonra da klavyesine bakacağız. Ama inceleme videosu için sizlerden ricam mümkün olduğunca yorumlarda soru yöneltin ki hani oyun mu istiyorsunuz? İşte ne bileyim CapCut'tan video düzenlemesi mi istiyorsunuz? Ne istiyorsanız onları paylaşalım. Çünkü bu tablet üst seviye bir tablet. Ayrıca Honor markasının ülkemize getirdiği üst seviye tabletlere bakacak olduğumuzda ilk model bu. Bunun bir de Pro versiyonu var. Keşke onu da getirselerdi. Daha iyi olabilirdi ama yani fiyatına bakacak olduğumuzda yirmi sekiz bin lira bugün Kasım iki Kasım iki bin yirmi dört tarihinde bu ürünün fiyatı. Yanında klavyesiyle beraber geliyor. Ekran çözünürlüğü olarak bin dokuz yüz yirmi ya da bin dokuz yüz p şu kısmı. Yani iki K'dan daha yüksek. Buna üç K diyenler de var. O L E D panel ve bin altı yüz nit parlaklığa ulaşabiliyor. Özelliklere baktığımda ekranda tandem O L E D falan demiyordu. Ama sadece normal bir O L E D'in bin altı yüz nite ulaşabiliyor olması enteresan. Deneyimleyeceğiz, göreceğiz. İşlemci bakımından da Snapdragon sekiz S Gen üç var. O zaman şunu bir kutudan çıkartalım. Şurayı bir açalım, yine sessizlik olsun. Burayı da çıkardıktan sonra tutma yerinden tabletimizi alıyoruz. Gerçekten hafif bir ürün olduğunu söylemeliyim. Şimdi sırasıyla kutunun içerisindeki bölmelere bakacağız. Gerçi üzerlerinde simgeler olsa da biz kutu açılımı yaptığımız için bunların hepsine tek tek bakmamız gerekiyor elbette. Burada kocaman bir adaptör bizleri karşılıyor. Bunu hemen açalım.
Sizlerin de göreceği gibi bu tablet yüksek hızlı şarjı destekliyor. Sanırım tablet klasmanına bakacak olduğumuzda öyle yüksek hızlı şarjı destekleyen çok fazla ürün yok piyasada. Bu yüzden bu tabletin e, bu bakımdan da öne çıkan bir özelliği var. Şimdi telefonlar olarak hızlı şarjı açıkçası tamam olsa iyi olur diyorum. Çok fazla önemsemiyorum ancak tabletlerde önemli çünkü işlemlerimizi hallederken e, pilimiz biterse bunun hızlıca şarj olmasını isteyebiliyoruz. Çünkü önemli işler yapabiliyoruz. Bir telefon gibi değil. Hani benim düşüncemdi bu. E, bu yüzden hızlı şarjın olması güzel. Şurada da bir boşluk var ama buranın içerisinde bir şey yokmuş. Diğer kutucuğu açalım. Diğer kutucuk <laughs> doğrudan elimize geldi. İçerisinde neler varmış? Şöyle bir... Aman Allah'ım. Kalem çıktı. Kalemin e, tablet kutusu içerisinden çıkmasının şöyle bir anlamı var. Yarın bir gün bu tablet e, klavye yanında olmadan da satılacak olursa belki fiyat avantajı olur, başka bir şey olur bilemem. E, demek ki kalem her versiyonda kutuyla beraber geliyor. E, bunu sevdim. Bunu bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum. E, klavye konusunda da firmayla, daha doğrusu satın alacağım firmayla görüştüm. E, klavye ve kalem çıkıyor dediler. Ona göre gittik aldık. E işte burada da ekstra bir hareket. Ya var ya, adamlar acayipler ya. Bu kalem, yedek kalem ucu. Ya kalem ucu çıktı baksanıza. Yani artık e, Samsung bile bu kalem uçlarını çıkardı. Daha belki de kalem uçları değişmiyordur. Tam evinde değilim ama yani Samsung bile e, cihazlarında, kutularında kalem uçlarını çıkarmışken yani Honor'un böyle bir hareketle gelmesi gerçekten takdire şayan. Az kalsın kablo nerede diyecektim. Hep şuraya gidiyor elim. Kablo da şuradan çıkacak. Bu kablo keşke biraz uzun olsaydı. Bakalım. Ne yazık ki çok fazla uzun değil. Ee, hızlı şarj için de, de her zaman söylediğimiz gibi bu kabloları kaybetmiyorsunuz. Çünkü bu kablolarla beraber ancak bu ürünleri hızlı şarj edebiliyorsunuz. Orijinal kablo ve orijinal adaptör kullanmanız mecburi hızlı şarj için. Şu tableti de bir jelatininden çıkartalım ve ilk hissiyatımı sizlerle paylaşayım. Sonrasında da diğer özelliklerini anlatayım sizlere. Tabletimizi şöyle kenara koyalım. Bu biraz açıla dursun. Bu arada bu sadece bir kutu açılım videosu olacak. Dediğim gibi kullanmadan cihaz incelemek gibi bir huyumuz yok. Yani bazı kanallar yapıyorlar ya, kutuyu açıyorlar. Hızlı hızlı geç geç yapıp sonradan aa telefon çok akıcı, inanılmaz akıcı. Yani arayüzde bomboş bir üründe sağa sola kaydırarak akıcı olduğunu söylemek bizce çok da mantıklı bir iş değil. Zaten bize de yakışmaz öyle bir şey. Bu yüzden tekrardan Bismillah diyerekten şu klavye kısmımızı açıyoruz. Şimdi tablet ile ilgili çok ciddi bir eleştirim olacak. Birazdan oraya geleceğim. Bazılarınızın hoşuna gitmeyebilir ama hani bu bir sorun mu değil mi, buna hep beraber yorumlarda karar vereceğiz. Şunu da şöyle bir açalım.
Bunun içerisinden klavyemizin, klavyeli kılıfımızın kendisi çıkıyor. Bu arada klavyeli kılıf diyorum ama klavyesi vardır değil mi? Hani Smart Folio gibi bir şey değildir herhalde. Buraların içinde herhalde bir şey yok. Bakayım. Yok yok, bastırdım. Hiçbir şey yok. Bunu da bir kenara ayıralım. Ey Honor, bunları biraz daha böyle güzel şey yap. Böyle daha premium hissedelim. Böyle naylon naylon nereye kadar ya? Herkes hazırsa klavyeli kılıfımızı da açıyorum. Neden böyle diyorum? Acaba Türkçe mi? Bakıyoruz ve Türkçe dizilime sahip olduğunu görüyoruz. Bu güzel. Ama şimdi bu klavyede bir şey dikkatimi çekti. Yani bu nasıl şarj olacak? Yani klavye acaba tabletten mi enerjisini alacak diyorum. Şu etrafına baktığımda şey yok. Şarj için bir U S B girişi yok. Enteresan. Şunu da şuradan bir alalım. Şu kısımda bakın şöyle göstereyim. Yönergeler var. Buralarda. Tabletimizi buraya bir oturtalım dilerseniz. Yani tabletin de açıkçası buralarda değeceği bir tırnak yani dikkatimden kaçmış olabilir. Çok enteresan. Nereden şarj olacak bu ürün? Şöyle bakalım bir etrafına. Yani Bluetooth'la bağlanıyor olsa şarj olması lazım. E, Bluetooth'la değil manyetik bağlanıyorsa da bunun, e, şey olması lazım. Bir yerinde tırnağı veya ne bileyim N F C gibi bir şey mi var acaba burası? Neyse. Şimdi bunu tablete uygulamadan önce eleştireceğim konuya gelelim. Şimdi tablet çok hafif. Bu artı bir konu. Bakın arka taraftaki şu görüntü itibariyle, e, hem çok şık hem de çok premium görünüyor. Ama dikkatlerden kaçan bir şey, e, aslında bu segmentte beklemediğimiz bir şey. Ben de satın almadan önce hiç dikkat etmemiştim açıkçası. Tablet plastik bir kasaya sahip. Arka yüzey mat plastik, e, çerçeve de plastik. Şimdi bu tarz, e, artık on bin liralık tabletlerde bile bunu pek göremiyoruz. Yani bu biraz belki tercih etme etmeme sebebi olabilir ama, e, açıkçası beni çok, e, olumsuz etkilemedi ya. Tamam, metal olmasını isterdim ancak sanırım içerisindeki bilmiyorum, e, pilin büyüklüğünden midir, e, veya soğutma, e, plakası mı koydular, hiçbir fikrim yok. Herhalde tableti hafif tutmak için böyle yaptılar. E, tabii bir de rakiplerinde, daha doğrusu birçok rakibinde olmayan şekilde sekiz tane hoparlör var. Buradaki bakın şu kısımda netleyebilirsek bu kısımda iki tane hoparlör var ya, her bir delikte ikişer tane var. Yani burada dört, Bu kısımda da dört tane hoparlör var. Dolayısıyla bu tablet belki hoparlör kısmından çok ağırdır, bilemiyorum. Şimdi bunu bir oturtalım. Bu arada şu oturacağı tırnakların iç kısmına ekstra silikon petler konulmuş. Ha, şu alt kısma konulmuş. Hmm. Sanırım ağırlık buraya basacak diye. Tekrar bakıyorum. Ya tabletin hiçbir yerinde manyetik tırnak yok ya. Bu bununla nasıl haberleşecek gerçekten? Ha dur, önce üst tarafa oturtacağız. Çünkü burası sağlı sollu. Sonra da alt tarafa oturtacağız. Tabletimiz oturdu. Şimdi tek kademeli oluyor bu sanırım. Şurada durmuyor. Tek kademe olarak duruyor. Açı olarak yani masa üzerinde otururken fena değil. Ama dizinizin üzerine koyacaksanız bu açıyla bunu kullanmanız biraz zor olabilir. Peki şöyle kaldırdım, elimde taşıyorum. Ha, aslında dizin üstünde de durabilir. Şöyle biraz aşağı doğru eğip yani kendinize göre alıştırıp. Yani bunu bir e, notebook gibi kullanabilirsiniz. Tuş basım his, e, seslerini size bir dinleteyim. Hatta şöyle yapalım. Burada bir mikrofonum daha var. Tuşa basım olarak da hem hissiyat olarak güzel, hem de etrafınızdaki çoğu insanı rahatsız etmeden bunu kullanabilirsiniz. Yani toplum içerisinde veya evinizde işte sessiz olmanız gereken bir yerde çalışıyorsanız yine bu tabletle çalışabilirsiniz diye düşünüyorum. Şu anda yani bu kısımda en azından klavye işlemiyor ve bunun şarj olma kısmını gerçekten merak ediyorum. Bu bununla nasıl haberleşiyor vesaire. E, cihazımızda on iki gigabayt RAM, on iki, e, beş, iki yüz elli altı gigabayt dahili depolama. Dediğim gibi O L E D panel, iki buçuk K hatta üç K diyeceğimiz bir çözünürlükte ekran ve Snapdragon sekiz S Gen üç işlemcisi bulunmakta. Tüm bunlarla beraber klavyesiyle, kalemiyle ve kılıfıyla. Bu arada bu kalem, kalem buradan, heh, buradan oluyormuş. En azından kalemi bulduk. Dur. Şöyle mi oluyor acaba? Hı. Kalemin ucu bu tarafa bakacak. Şimdi diğer türlü de yapıştı buraya. Ama çok güçlü yapışmadı. Muhtemelen ucu bu tarafa bakacak şekilde, kameraya bakacak şekilde bunu buradan şarj edebileceğiz. Güzel. Yani kalemiyle, kılıfıyla böyle bir öğrencinin, e, tüm okul yaşantısı boyunca kullanabileceği harika bir ürün gibi duruyor. Aa, bir dakika, bir dakika. Bak bak. Ben de ilk defa görüyorum ama bak şimdi kla-, klavye kılıfı hafif magnetik olarak tutuyor. Acaba bundan sebep mi? Yok. Hemen açılmıyor. Bak bu da güzel bir şey. Bunun akıllı kılıf özelliğinin olması güzel bir şey. Şimdi birçok uygun fiyatlı üründe bu yok.
Sanırım tablette manyetik olarak kılıfı şarj ediyor diyeceğiz. Artık bu şekilde söyleyeceğiz. Kılıf detayları da bu şekilde, bakın marka yazısı vesairesi. Tabii bunu taktığımızda bir miktar kalın ve ağır olsa da yanınızda taşıyacağınız harika bir ürün oldu. Özellikle kalem ve klavye ikilisiyle komple set olarak. Plastik kasa bakalım hayatımızı nasıl etkileyecek. Ee, yorumlarda tüm sorularınızı yazın ki ben de inceleme videosunda sizlere daha detaylı, daha net bir bilgi verebileyim. O zaman şimdilik bizden bu kadar diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. En kısa zamanda tekrardan görüşmek üzere diyelim. Yorum yazmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.